Ben Defne. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Brawl Leg Legs Legend işte neyse bir oyun keşfettik. Şimdi beraber oynayacağız. Loading. Bu ne? Google reklamı. Yok. Heh. Bu ne ya? Arkadaşlar çok pardon. Böyle bir şeyin olacağını beklemiyordum. Arkadaşlar bunun ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Nasıl oynanıyor? Ha tamam. Oynuyorum. Bu ne? Hmm. Gel buraya. Hmm. Ben bunu bir, bir türlü yapamadım. Al sana Lara. Yok ettim. Çok büyük bir başarı görüyorum <laughs> kendimde. Aa, ben korkuyorum. Canım çok az. Brawl Stars'ın yerini tutamaz arkadaşlar. Daha kötü. Hatta iğrenç. Aa, iğrenç seviyede diyeceğim de. Aa, diğerlere. Canım iyileşmiyor mu benim? Bir böyle mi kalacağım mı hep? Böyle mi kalacağım hep? Hıp hıp hıp. İp, mister P'ye benzer adam. Marco musun? Nesin? Marco nedir? Ne biçim isim ya Marco? Allahu Ekber. Çık le. Ma. Ne yapacağız? on altı, on beş, on dört. E ben hiçbir şey anlamadım. Allah. Ya keşke Brawl Stars mı oynasaydık? Ben hiçbir şey anla- anlamadığımı söyleyebilir miyim? Siz anladınız mı? Bilmiyorum valla. Ee, garip garip Marco mudur nedir? Şunda. İki saattir başıma Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars oynamayı bekliyordum ben valla. Şunu çekeyim. Bir dakika hazırlayayım da. Şey bu nedir? Bu nedir?
Aa, oha. En iyisi hapishaneden kaçma oynayalım. Ben keşke bunu baştan şey yapsaydım. Ama beğenileceğini düşünüyorum. Evet, hapishaneden kaçma oyunu. Arkadaşlar bu program paralıdır. Ponçi'ye kötü örnek <laughs> oluyorum galiba. Böyle para meselesi konuşuyoruz. Oley be! Ben bunu hiç bilgisayardan oynamamıştım.
Oh, you. You're free to go. <laughs> Not really, but you've got a package.
Sesi açalım. Bu ne kutu?
Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave? What? Yeah, yeah, <laughs> of course I checked it. I mean, if I didn't check it, I'd lose my job. <laughs> I don't want to lose my job. <laughs> See you around. Free to go. <laughs> Thought that was pretty good, didn't you? Hmm.
Pasta. Güzel. Oha, pastanın içinden neler çıktı? Maşallah. Telefon. Number.
Witness, please continue your testimony. Okay. I was riding alongside my partner in the armored van when suddenly spotted a bag on the side of the road. We got out and eventually decided to throw the bag in with the others. We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank. Is that correct? Is it not obvious? Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag. Well then, what are you waiting for? Present this evidence already.
Arkadaşlar neyi seçeyim? Burada ne var? Herhalde boşmuş. Boş ola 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 niye oraya kare yaptınız? E çirkin. Para seçeyim mi?
Take that! What is this? It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, I... <laughs> I was just kidding. Let me... This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial.
Bu iyice sakalı yani boka bağlamış.
I find the defendant, Henry Stickmin,
Ne biçim sakal? Guilty. Guilty nedir? Hı.
Pozisyon al.
Bu ne? Haber yapma mı? Aa. Aa. Arkadaşlar gördüğüm görüyor musunuz? Şey, burada bir ekran var. Televizyonun içinde o tuş oynuyor ve onun onun içinde bir televizyon var. Oradaki bir tuş. Onun içindeki televizyonun içindeki televizyonun içindeki televizyonun içindeki bir televizyonda da oynuyor. Aa, çok tatlı. Ne? Balon. Marshmallow. Ay bunu e, bir daha e, günün haberi şapkalar. Günün, günün haberi yukarıdaki şapkalı var. Şey seçeriz. Haber. Sevgililer. Günün haberi. Herkese bağıran yiyor. Yiyor kafasını yerken yakaladım. Korkuyorum. Korkuyorum. Bir halt yedim. Sen neredesin be? Aa, bu değil. Hmm, yapan biri vardı. Yeni gördüm sanırım. Korkuyor. Haber yapmadım. Aa. Korkuyor. Ne çıktı haber? Haber mi?
Televizyon çekiyor. İyi haber oluyor. Televizyon. Ay, sinek iyi haber. Kalabalık çekiyor. Ne çekiyor? Ben seni seni ne anlatıyor? Aa diğer herkes ya. Bu ne? O herkesten korkuyor. Küfür ediyor. Oo. Kızıyor. Oo. Oo. Bunu bir tek çekirge istemiş. Herkes sinirlendirmeye çalışıyor. Aa. Evet. Sinirini yumuşattılar da aramızda bir sinirli daha var. Ne oluyor lan? Eziyet verdi biraz. Ben hiçbir şey anlamadım. Yeni oyun teknolojileri. Bağırıyor. Bağırırken yakalamam lazımdı. Bağırsın birine. Bağırsın birine. Birine bağır. Birine bağır Allah aşkına, birine bağır. Ben ben öldüm. Bağıracak. Şimdi kesin bağıracak. Herkes nerede? Nerede? Son Aa, e, bunlar birbirine düşman oldu. Herkes birbirine bağırıyor. Aa, bunu görenler sinirlenecek. Hepsini sinir gibi yapmaya çalışıyorum. Aa. Aa, herkes birbirine sinek oluyor. <laughs> Çok iyi haberci. Ölüyor. Herkes birbirini öldürüyor. Aa, bunlar ısırıyor. Birbirine bayağı saldırıyorlar. Baksana sevgililer. Aa, şu an ateşe girdi. Gerçekten herkes birbirine asılıyor. Bu ne? Asansör böyle. Arkadaşlar sinirlendi birbirimizi öldüreceğiz. İşte lanet olsun. Herkes birbirini öldürüyor. Yapmayın. Aa, bilgisayardan biri onları izliyor. Ne oldu? Nikki Case. Aa, yazık. Herkes ölmüş. Ben sevgililere üzüldüm. Onlar sadece sevmeyi istiyordu. Onları da öldürmüşlerdi kesin. Ne yapacağız biz şu anda? Bir şey yapıyoruz. Aa, sinirli. Aa, arkadaşlar. Bundan bir ders çıkarmalıyız. Baksanıza sinirlenince ne oldu? Lütfen hepimiz sinirlerimize hakim olalım. Herkes birbirini öldürmüş.
Acıklı bir oyundu. Olamaz. Bucik. Neyse daha oynamayalım. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar yeter. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Gitmiyor mu? Aa, hayır.